Hepinize merhaba benim çılgın takipçilerim, bugün sizlerle birlikte bu oyunun adını söylemek istemiyorum. Çok uzun söyleniyor ama aşırı güzel bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda bir katil bizi kovalıyor ve biz de ondan kaçıyoruz. Tabi Banana Yas'la aynı durum gibi gelebilir size. Ama abi oyun aşırı iyi. Ana menüsünden bile kalite akıyor. Durun bir dakika. Az sonra göstereceğim burayı. Baksanıza. Şimdi herkesin kendine göre bir evi var. Benimki burada. Herkesin kendine göre bir evi var ve bu evlerde istediği eşyaları saklayabiliyorlar. Bu bir de ana menü. O kadar iyi ki. Bakın burada bir tane ana menü var. Burada kendi eşyalarımızı yerleştirebiliyoruz. Ben bir tane bıçak çıkartıp buraya koydum. Abi oyun aşırı güzel. Şimdi oyunun içini göstereyim hemen size. Bu arada bir tane takipçimiz de hala yanımızda. Bakın bu oyunda şöyle hemen burada bir sürü böyle katiller var. Bunu seçip katil olursanız oyunda bir tane başlama ekranı seçiliyor. Koyarım onu oraya. Burada adam kurt adam olmuş ve adam bunu bayılttığında direkt ölmüyorlar. Adam direkt şey yapıyor. Yanına giderseniz onu kurtarabiliyorsunuz. Animasyonları falan var. Mesela birini bayılttı mı kurtardığınızda size şey yapıyor. Kolunu böyle tutuyor karakter. Bir kere daha mı bayıldı? Ayağını tutuyor. Sonra da ölüyor. 3 canımız var gibi düşünün. Yani güzel bir oyun. Takipçimiz de burada. Selam takipçi. Oyun 1 dakika ve Banana Yas'la aynı. Oyun bir 5 dakikada başlıyor ve 1 dakikaya kadar beklememiz gerekiyor. Ama oyunda şöyle bir özellik daha var. Yerdeki eşyaları toplayarak para kazanabiliyorsunuz. Yerdeki eşyaları toplayıp eğer kaçarsanız bir tane ekran çıkıyor önünüze. Bunu sel al, yanda bir bu topladığınız eşyaların değerleri yazıyor. Sattığınızda da onun eşyalardan topladığınız paraları kazanıyorsunuz. Ben tabii ki de bayağı para topladım. Şurada 405 TL topladım yerdeki eşyaları toplayarak. İşte böyle böyle para kastım. Ve bir tane bıçak atacağım. O bu arada oyun başladı. Oyun Banana Yas gibi ama ana menüsünü çok sevdim abi ben ya. Baksanıza. Bu arada kabin falan değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bunu değiştirmek istiyorum. Hemen kabin alabiliyorsunuz. Bakalım abi kabinlere. Oha. Bazıları premium falan da istiyor. Şu bayağı şeymiş, pahalıymış. Bir de artı premium. Bu arada başkaları kapınızı falan kapatabiliyorsunuz. Başkalarının değil ama sadece kendi evinizin. Bakın ben böyle kapatabiliyorum, açabiliyorum. Buradan ise kapatıp açamıyorum. Selam Ronaldo Kuzey. Ronaldo Kuzey bayağı oynamış. Bakın hatta bir tane de bıçak çıkarttım ben. Bayağı iyi. Şimdi evet oyun başlıyor. 0, 1, evet başladı. Şimdi harita seçmemizi istiyor. Bakın bura böyle değildi. Böyle dışarıda kalması güzel olmuş. Hemen takipçinin olduğu yere gidelim. Bu ne?
Ya bu oyun böyle korku oyunu da gerilim oyunu da aynı. Bakın bu ekranda şimdi ekranda sarı gösterilen kişi katil olacak. Evet, villam oldu. Yani güzel. Böyle karakterleri var işte. Ya korkunç korkunç sesler çıkıyor. Bu ne lan, bu çok tatlıymış. Niye kaçıyoruz ki biz bundan? Evet, başladık oyunumuza. Oyunda şimdi iki tane seçenek var. Biri zıplama, biri de eğilme. Bu eğilmeyle zaten nasıl kaçılacağını biliyorsunuz. Bana ne yazsa da vardı. Bakın eşya topladım. Yandaki eşya barı yavaş yavaş doluyor. Bir de alacağınız eşyayı gösteriyor orada. Aslında oyun güzel. Aslında böyle bir seri yapabiliriz. Böyle update falan geldiğinde çekerim ben her türlü. Evet, burada bakın mesela benzin bidonu. Bunların değerine göre değişmeye başlıyorlar. Bayağı bir ya. Buraya geldik anın. Bakın bir de ekrana o katile yaklaştırdığınızda kırmızı yanıyor. Bu arada takipçi mi o? Yok, takipçi değil, tamam. Bakın mesela adam yakalandı. Abi beni kovalama. Adam gitti, sadece beni seçti oradan. Kaç kaç. Evet bakın şimdi ben bunun adamı kurtaracağım. Dur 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 abicim. Hadi be, kurtaracağım diye yakalanıyorum. Kanka gel yakala. Bakın kurtardı. Elim şu an, elimi tutuyorum ben şu an. Kolumu kırdım çünkü. Selamünaleyküm kardeşim. Kolumu kırdım çünkü. Kolumu kırdılar. Gerçek hayatta da kırdım ben zaten abi. Ya yaklaşma yaklaşma. Sosyal mesafe kardeşim ya. Korona var diyorlar. Sosyal mesafe diyorlar. Bu katiller de hiç anlamıyor ki olaylardan ya. Neyse bırakalım adamı. Kaçalım. Bu arada böyle dolaplar direkt girmiyorsunuz, açılabiliyor. Yani oyunun grafikleri süper ya. Yani ben 10 numara 5 yıldız. Neon falan var, oha. Dışarıyı görebiliyorum. Allah ben düştüm. Hadi bakayım. Dur bir dakika, biri yakalanmış. Takipçi mi? Yok, evet. Yok yok, takipçi değil. Takipçiyse kurtarırız kardeşim. Bir de yanında gördüğünüz gibi görevler var. O görevleri ben yaptım. Bayağı para kastım. Sizle birlikte sandık açmak için. Bu arada yerde sandık da toplayabiliyorsunuz. Ama abi sandıklar şöyle bir salaklığı var. Ben sandıkları shop'tan da alabiliyorum. Ve para istiyor. Ben ilkinde bunu açtım ve benim param yoktu. Ya anlamadığım bir şekilde garip bir bug oldu. Bakın bu sandıklar. Lan nasıl öldüm? Bakın mesela ben şimdi bir tane kırık bir lamba bulmuşum. Benzin bidonu bulmuşum. Bir de altın bir kolye bulmuşum. Altın kolyenin fiyatı bayağı fazla. Sell al dediğimizde 34 TL karımız var şu an. Ve aldık abi. Çok süper.
Bakın ben size şunu göstereyim. Ben abi buradan da alabiliyorum ki. Kırsı. Aa dur bir dakika. Evet. Ben mesela 900 TL'm olduğunda bir tane sandık açıyorum. Şansa bırakıyorum da abi hiç gerek yok. Yani bana çok mantıksız geldi. Benim şu an kılıncım iyi abi. Kalsın böyle. Evet. Burada bir sürü eşya kişi satıyor abi, bu ne? Samuraya bakın. Gururlu, şerefli bir samuray 999 abi, çok istemedim mi ya? Bu ne? Ha, yine 999. Abi bırakın kazık atıyorsunuz ya. Şuraya seçelim abi. Ronaldo Kuzey ya kardeşim. İyi misin? Ben de hava değişiminden dolayı mı bilmiyorum. Burnumu falan çekiyorum böyle. Hadi bakalım bir katil oluruz ya. Bir katil. Hadi be ama abi orada. O takipçi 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 katil oldu. O şeyi seçmiş. Bilmiyorum, böyle bir tane pençeleri falan vardı bunun. Ya korku filminin çok anlam izlemiyorum da ya en azından biliyorum. Hemen kaçalım abi. Takipçiye şey dedim. Direkt acımadan öldür dedim. Bazen acıyabiliyorlar ya. Acıma öldür dedim. Öldürecek şimdi bayağı falan. Yani bayağı fokuslanacak hemen. Bu gözlükleri falan almayın dedim abi, yanımıza doğdu. Ben nasıl bir şanslıyım. Girdim abi, yokum ben yokum. Birini kurtaracak. Bu arada birini kurtardığınızda EXP alıyorsunuz. EXP aldığınızda da işte bir şey bir şey bir şey oluyor. Bir şey bir şey bir şey. Böyle tamam. Benim parayla çok işim yok. 500 9 zaten sandığın fiyatı 900. Ben o sandığı göstermeyi unuttum ya. Direkt sel al dedim, lanet olsun. He bakın burada bir tane daha var. Yerde bulunması güzel olmuş aslında. İki tane buldum oha. Ben bir tanesini açtım. Ben paramı kazıklattım ya. Ben başka silah alırdım. Hiç şansa bırakmamak güzel bir şey aslında ya. Bilmiyorum. Şansa bırakmak kötü. Oğlum döner bıçaklarını alırız. Biz katili kovalayalım. Yani biz katil olalım. Siz kimsiniz oğlum? Katil kim? Ben kim? Adamı bir vururum hasta ederim. Çakmak buldum. Ha bak backpack full olmuş. Allah kahretsin. Oğlum arkamdakini takipçi sandım lan. Ödüm patladı. Ciaka ölmüş arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Bu arada iki tane takipçimiz vardı dün. <laughs> Diğeri gitti. Katil onu yakaladı. Bir tane takipçiyle gidiyoruz. Şaka yapıyorum tabii. Herhalde müsait değil. Bu arada ben ikiz demiştim ya. Şeymiş, yorumlara yazmışlar bayağı. <laughs> Abi biz ikiz değiliz kardeşiz falan diye. Allah nereden geliyor? Oğlum niye adınızı aynı yazdınız o zaman ya? Bari düzgün bir şey yazsaydınız.
Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Kız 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 lan. Evet, takipçiyi gördünüz. Kıpkırmızı bir şekilde gidiyor. Ben birini kurtarmak istiyorum. Bakın kurtardıkça da XP alıyorsunuz. Selamünaleyküm kardeşim. Dur, adamın yerini belli edeceğim. Yani şurada help me yazıyor. Görüyorsunuz zaten help me yazısını. O kadar da kör değiliz herhalde yani. Adam ölüyor. Adam öldü. Heh, kurtardım kurtardım kurtardım. Oğlum, aradan geçemiyorum ben. Evet abicim. Biri daha help me diyor abicim. Bu arada no camping diyor. Eğer şey yaparsa katil öldürdüğü kişinin yanında beklerse hep no camping, yani canı aşırı az bir şekilde gidiyor. Yani no camping, no camping, no camping. Bu arada abi bu oyunda kötü olan bir şey var. Bu oyunda görev yaparak süre bile azaltamıyorsunuz. Ya, amele gibi dolaşıyorsunuz anca. Katili falan trollersiniz. Ya çok bir olay yok oyunun da. Ben şeyi sevdim yine, mekanikler falan iyi. Ama böyle görev yapma falan gelmeli bence. Baksanıza bir dakika boyunca yapacağınız görev bile yok. Ha, erkekler tuvaletine girdik. Dur bir dakika, ben şurada bir işim var, işeyim şöyle. Oh. Bakmayın, durun, bakmayın. Şöyle çevireyim. Çeviremiyorum. Bakmayın. Tamam, yaptım işimi. Oh, katilden kaçmak zor iş arkadaşlar. Keseyi <laughs> dolduruyorsun. Neyse, boş verelim o konuları. Allah bu. Bu ne, havalandırmadan girip havalandırmadan mı çıkacağız? Bu ne lan? Bu ne lan? O kıza bak. <laughs> Kız minicik. Sen ne yaptın oğlum? Troll yapmış lan adam kendine. Altta da sıralama var. Ben bu arada bir kişiyi daha kurtarırsam level 9 olacağım. Takipçi level 15 ya. Abicim sen nasıl kastın o kadar? Ben de aslında oyuna girdiğimde 1 level'dım, 7 level kastım. Selam kardeşim. Öldürmüyor. Kaçacağım. Hemen kaçmayı göstereyim size. Kaçmada hiçbir şey yok abi. Bakın. Heh. Yine geldik buraya. Kaçtım bu arada. Open dediğimde burada bize ya elmas vereceğiz ya da para vereceğiz. Abi hiç gerek yok da bak. Bu arada bu sandık böyle direkt dırırt diye açılmıyor. Burada bize bir tane kart oyunu veriyor. Aşırı kolay. Aslında iyi gibi. Bakalım, bizim karımız 25 TL. Lan oğlum, karımız 25 TL dedim, satamadım. Satalım abicim. Bu olayı sevdim. Kendine özel bir has güzel bir şey var yani. Evimizin kapısını kapatalım, girmesin katiller falan. Oğlum 34 level falan siz nasıl kasıyorsunuz? 9 level oldum bu arada.
Bakın bu katille para verir miydiniz siz? Dur bir dakika. Bu şeydi. Bakarsın unuttum. Bu bir tane şey Robux'luydu. Bu 399 Robux gibi bir şeydi. Oyuna VIP alınca geliyordu. Game Pass bir şey, özür dilerim. Paparoni. Ama abi çok mantıklı gelmiyor bana. Bilmiyorum. Mantıksız mantıksız. Killer'lara bakalım abi. Bir tane killer alabiliriz aslında. Paparoni falan var. Bu arada elmasla da alınabiliyormuş. Ama bizim elmas alacak kadar para yok. Ama bakın takipçinin şeyi şurada. Şu killer falan. Ben abi doktor şunu almak istiyorum. Ben bu karakteri zaten seviyorum. Hadi abi ben olmadım yine ya. Ben bu bölümde bir kere bile katil olamaz mıyım abi? Slenderman. Abi benim en çok korktuğum karakter şey Slenderman ya. Oyunlarda falan. Siz de yazın yorumlara en korktuğunuz karakter. Ben bazı karakterleri mesela çok seviyorum. Chucky'den falan hiç korkmuyorum çünkü hiç izlemedim ama ben Slenderman'e oyunları falan var. O ödüm patladı. Kuzey ne yapıyorsun Kuzey? <laughs> Kuzey uçtu gitti. Bu arada yerden ben bıçak aldım. Slenderman'den ben aşırı korkuyorum. Bazı bir kere rüyama girmişti çünkü. Ondan beri bir anım var öyle. Pislik bir anım var. Sevmiyorum ya, sevmiyorum. Uzun kollu falan. Boş ver. Ama siz de yazın yorumlara. Yani şey, bu arada şey buldum. Altın kolye buldum. Tamam, iyi para kazanacağız. Siz de en korktuğunuz korku karakterini yazın. Bir de en sevdiğiniz. Benim en sevdiğim böyle doktor şey. Şu doktor karga var ya, adını bile bilmiyorum ama tipi böyle karizma abi. Karizma bir tip ya, seviyorum. Bu arada abi katil eğilebiliyor yani, o saçma olmuş biraz. Oğlum biz nasıl kaçacağız o zaman? Katil eğilebiliyorsa biz nasıl kaçacağız? Evet, mantıksızlarlıkla yürüyoruz. Ben haritanın dışına atlayacağım. Help me diyor abi. Kim o kim? Takipçi mi? Kurtardım tamam, kurtar. Lan. Lan help tamam. Kanka kanka gel kanka. Bu arada kolumu sakatladım. Her like bir kol ameliyat parası. Ameliyat çok pahalı ya. Ama bu kol kırıklık böyle geçmiyor. Bana bir bıçağı sapladı, kemiklerimin hepsini dışarı attı. Yani iğrenç bir durum. Siz bu işleri bırakın ya. Ya bırakmayın aslında, bana para lazım. Para atın bana. İBAN numaramı yorumlara yazayım, bana para atın. İBAN numaram yok.
Slenderman. Kardeşim, artık ben seni korkutacağım. Böyle diye çıkıyorum. Lan oğlum, nereden geldin? Abi ben büyük ihtimal bu bölümde katil olamam ama belki bunun devamı istenirse baya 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 istenirse katil olmaya çalışırız. Başka bir bölümde. Ben bu elden sonra kapatırım. Abi motor baya para ediyordu. Ben görmedim onu da. Dur dur dur, help me, help me. Hadi be, ben kurtaracaktım. XP almam gerekiyor ya. Aşırı fazla XP gerekiyor bana. Takipçiyi geçmeye çalışacağım. Televizyon var, durun durun durun. Hayır Slenderman. Korktum korktum. Korktum ben korktum. Ben korktum. Camdan geçemiyor muyuz ha? Ya ben kurtaracağım, bir bırakın, XP de alamıyorum ki adamlar yüzünden. Kuzey selamünaleyküm. Abi abi hayır gelme. Slenderman abi. Abi bırak. Ne arıyorsun? Abi bizde bir şey yok. Bizi niye kovalıyorsun? Görmedim ulan. Kör ulan abi. <laughs> Kör geçtim ben, geçtim ben. Öldü. Evet, bir daha öldü. Birini daha mezara gömdük. Tanrı vurdu saza. Kanka gel gel gel, dans edek, dans dans edek gel. Kolumu tuta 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 dans ediyorum. Ananı bir çaktı suratıma. Amele sümü gibi yapıştı. Teşekkürler kardeşlerim. 3 kişi de oldular. <laughs> Hakkınız ödenmez. Bacağımı da kırdım. Baksanıza bacağımı süründürüyorum. Bakın şimdi dans etsem nasıl gözükecek? Hayvan mal gibi gözükeceğim işte. <laughs> Bu değil, bu değil. Bu el sallamaydı. Bakın amele gibi gözükecek. Ha bakın. Bu benim Michael Jackson dansı. Geliyor geliyor. Bu arada ben bundan sonra kurtulmam yok. Mesela bana vurdu ya şu an. Ben bittim. Ama şu an iki defa kurtulma hakkım var. Beni kurtaramazlar mesela şu an ölsem. Bu arada lan ben bunu eğilmeden geçebilirmişim. <laughs> Zıplayın orada bug yaparsınız. Eğer eğilme tuşunuz bozuksa. Ama bana ne yaz falan çok güzel oyunlar ya. Böyle kaliteli oluyorlar kaçma oyunları. Ve bu sıralar çok tuttu bu arada. Çıkış açılıyor, çıkış açılıyor. Abi koş. Slenderman kovalıyor, Slenderman kovalıyor, koş. Abi Slenderman ama kaçtım. <laughs> Evet, satalım eşyalarımızı. Open açamıyoruz. Evet, 57 TL kârdayız yani, iyi. Yine iyi. Kaç, kapıyı açın. Çıkıp bitiriş yapacağım ben. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Takipçiyle birlikte güzel bir video oldu. Hem takipçiyle vs 60 gibi oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için aşağıdan video like atıp kanala abone olmanız yeterli. Görüşürüz. Bay bay.